Sahra Çölü'nün altın rengi kum tepelerinden, güneşin sonsuz kum dalgaları üzerinde yükseldiği yerden, hareketli ve cıvıl cıvıl Marakeş sokaklarına kadar Fas bir kaşifin hayallerinin gerçeğe dönüştüğü bir yer. Bu ülkenin her köşesi bir hikaye anlatıyor. Sizi sırlarını keşfetmeye ve enerjisini kucaklamaya davet ediyor. Afrika ve Avrupa'nın kesişim noktasında mükemmel bir konumda bulunan Fas, hem Atlantik Okyanusu'nu hem de Akdeniz'i kucaklıyor. Bu eşsiz konumu, Berberi, Arap ve Avrupa medeniyetlerinden gelen etkileri harmanlayarak gerçekten özel bir kültür oluşturmuştur. Her adımda renk, lezzet ve tarihle dolu bir dünyaya adım atın. Pazarlar, rengarenk kumaşlar, mis kokulu baharatlar ve el yapımı hazinelerle dolup taşarken, mimari karmaşık mozaikler ve cesur tasarımlarla göz kamaştırıyor. Maceranıza eski Medine'nin dar sokakların, canlı çarşıların ve havada süzülen baharatların baş döndürücü kokusunun labirent gibi olduğu Marakeş'te başlayın. Burada her adım yeni bir sürpriz ortaya çıkarır. Gizli avlular, hareketli meydanlar ve çalışan zanaatkarlar. Şehir üzerinde güneş batarken sokak sanatçılarının ritmine, geleneksel müziğin hipnotik tınılarına ve yüzyıllık camilerden yankılanan ezan sesine kendinizi bırakın. Marakeş'in enerjisi bulaşıcıdır. Sizi zamansız kucaklamasına çeker. Sonra Sahra Çölü'nün enginliği sizi alıp götürsün. Sonsuz kumlar göz alabildiğince uzanır. Hem başka bir dünyaya ait hem de derin bir huzur veren bir manzara yaratır. Gün batımında kum tepeleri üzerinde bir deveye bindiğinizi, gökyüzünün parlak renklerle parladığını hayal edin. Gece çöktüğünde diğer gezginlerle bir kamp ateşi etrafında toplanın, milyonlarca parıldayan yıldızın altında hikayeler ve kahkahalar paylaşın. Çölün sessizliği derindir. Bir hayranlık ve doğayla bağlantı hissi sunar. Rif Dağları'nda yer alan Fas'ın ünlü mavi şehri Şafşavan'ı kaçırmayın. Bu pitoresk kasaba, her sokağı ve ara sokağı yatıştırıcı mavi tonlarında boyanmış bir fotoğrafçının cennetidir. Her duvar, kapı ve basamak rüya gibi bir tuvaldir. Şehir hayatının telaşından huzurlu bir kaçış yaratır. Serin dağ havası ve sakin atmosfer, Şafşavan'ı dinlenmek ve düşünmek için mükemmel bir yer yapar. Kazablanka'da, Atlantik Okyanusu'nun kenarında dramatik bir şekilde yer alan dünyanın en büyük ve en çarpıcı camilerinden biri olan II. Hasan Camii'nin ihtişamına hayran kalın. Yüksek minaresi ve karmaşık detayları, Fas'ın zengin sanatsal mirasının bir kanıtıdır.
Ve tabii ki Fas'ta hiçbir yolculuk inanılmaz mutfağını tatmadan tamamlanmış sayılmaz. Kabarık kuskusun, aromatik yavaş pişirilmiş tajinin ve narin bardaklara yüksekten dökülen tatlı nane çayının tadını çıkarın. Her yemek yerel malzemelerin ve nesiller boyu aktarılan yüzyıllık tariflerin bir kutlamasıdır. Burada yemek paylaşmak sadece yemek yemekten fazlasıdır. Kahkahalar, müzik ve Fas misafirperverliğinin sıcaklığıyla dolu, arkadaşların ve ailenin neşeli bir buluşmasıdır.